Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar. Ee, bu videoda sizlere beleş domain nasıl alınır onu göstereceğim. Alamayanın tamamına koyun buradan, her neyse. Şimdi arkadaşlar, get a free domain name diyoruz. Kaydoluyoruz ilk önce siteye. Kaydolmayanın anasını, sizin anneniz benim anam. Neyse. Şimdi arkadaşlar, gecenin bu saatinde video çekiyorum. Abone olup like atmayın amına koyayım. Her neyse. Discord porno diye ben bir şey alacağım. Porno sitesi açacağım da arkadaşlar. Her neyse. Ee, şimdi buradan ne alalım? Nokta net alalım arkadaşlar. Güzeldir. Ekle diyorum. Ödeme diyorum. Bu arada İngilizce olabilir size. Şuradan İngilizce basıp Türkçe yaparsınız sol alttan. Bak buradan bir hosting ekleyelim. Hosting de var burada bir yıllık. Domain de bir yıllık. E, hosting de bir yıllık. Bak fazla bağıramıyorum. Vallahi sikerim belanızı ha. Tamam, buradan bunu seç. Bak tek tek izleyerek yapacaksın. Sonuna kadar izleyeceksin videoyu. Yoksa bok yapamazsın. Devam et diyorum. Şu reklamlar da çıkmasın bir amına koyayım, sikeceğim. Süper Loto bak güzelmiş, her neyse. Aldık arkadaşlar, ödeme yap diyoruz. Kart bilgisi falan gerekmiyor zaten. Bunları uydurmuştum, salla amına koyayım. Ne çıkıyor burada? Tamam. Sipariş tamamla diyoruz. En fazla arkadaşlar bir buçuk gün içerisinde elinize ulaşacak domain. Hosting de öyle. Sipariş tamamla dedik, tamam mı birader? Müşteri paneline git diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu şey, bir dakika bakayım ya. Tamam arkadaşlar. Bakın şu an en aktif diyorum. Beklemede diyorum. En fazla arkadaşlar böyle bir buçuk gün falan. Yani gelmezse arkadaşlar beni Discord'dan ekleyin. Hepinize yüz elli lira atacağım amına koyayım. Her neyse, ben şimdi buraya bir link koyarım açıklamaya. Hadi Allah'a emanetsiniz, gidin zıbarın amına koyayım. Bu saatte videoyu izlemeyin. Sabah izlersiniz. Haydi Allah'a emanet, götünüzü sikeyim.